Daha önceden taklit ve tağşişli mal satan firma ve markalar kamuoyuyla paylaşılmıştı ve kamuoyunda çok ciddi yankıları oldu. Hala tartışılıyor. Şimdi de vergi yüzsüzleri açıklanacak. Yani vergisini ve vergi cezalarını ödemeyenler kamuoyuyla paylaşılacak. Müdahaleyi herhalde vatandaşın yapması gerekiyor. Sanki olması gereken bu marka ve firmalar taklit ve tağşişli ürün satarak halkın sağlığıyla oynuyordu ve halkı kandırıyordu. Dolayısıyla biz onlara şu cezaları kestik, şu şekilde mallarına el koyduk ya da firmaları kapattık denilmesi gereken bir liste açıklanmalıydı. Bugün de sanki bu firmalara icra takibi başlatıldı, mallarına el koyduk gibi bir liste açıklanması gerekiyor. Yoksa vatandaşa bunları açıklayınca ne oluyor bilmiyorum. Hani sorumluluk bizde mi, biz mi müdahale edeceğiz acaba?